Türkiye İşçi Partisi Bodrum İlçe Başkanı Barkın Kurt, partisinden ve görevinden istifa ettiğini açıkladı.
Atalay hakkında başvuruya ilişkin görüşme takvimi açıkladı.
Bugün yazılı bir açıklama yapan Barkın Kurt, istifa gerekçesini şu sözlerle anlattı.
Değerli arkadaşlar, siyasi partiler faaliyet gösterdikleri yaşam alanlarının ve ülkenin daha iyi, daha adil, kaynakların daha hakça bölüşüldüğü bir yer olması için çalışırlar. Asıl olan partinin kendisi değil, ulaşmak istediği bu hedeftir. Ben Bodrum'da ve Türkiye'de daha iyi bir yaşama sahip olabilmek amacıyla katkı sağlamak üzere Türkiye İşçi Partisi saflarında yer aldım. İki buçuk sene önce partiye üye oldum, çeşitli çalışmalarda bulundum ve e, ilçe başkanı seçildiğim günden bugüne kadar da elimden gelen çabayı gösterdiğimi düşünüyorum. E, bu noktada e, içinde yer aldığım partim benimle fikir ayrılığına düştü. Belediye başkan adayı çıkarma kararı aldı. Bu hem Bodrum için hem hepimiz için felaket olabilecek, bugüne kadar tam karşısında yer aldığım A K P M H P bloğunun, bloğunun Bodrum Belediye Başkanlığı'nı kazanarak bizim yaşam alanımızı kısıtlama e, riski doğurdu. Bu düşünce benim e, düşüncemle paralellik arz etmiyor. Bu nedenle e, benim yapabileceğim iki şey var. Ya inanmadığım, e, bana soranlara, bana bu soruyla geldiklerinde e, cevabını ya beylik cümlelerle vereceğim ya bulamayacağım bir e, şekilde davranarak seç- seçmenlerden Bodrum Belediye Başkanı adayımıza oy istemek ya da e, bu süreci daha iyi götürecek bir arkadaşa yerimi devretmem gerekiyordu. E, ben hiçbir zaman inanmadığı fikri savunan biri olmadım. Riyakar, iki yüzlü biri de olmadım. O nedenle bir süredir yürütmekte olduğum Türkiye İşçi Partisi e, Bodrum İlçe Başkanlığı'ndan ve partiden istifa ediyorum. Teşekkür ederim.